Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda levrek sahtelerinden bahsedeceğim. Levrek aldığım sahteler, silikonlar, su üstü. Zaten çok fazla yok gördüğünüz gibi. Burada çok fazla levrek maalesef arkadaşlar alamıyoruz. Yani bilmiyorum, bu aralar levrek zaten kesti gibi bir şey, çok nadir. Daha çok liça. Bu aralar tral zaten baskını var her yerde biliyorsunuz. Akdeniz'de, diğer denizleri bilmiyorum ama Akdeniz'de şu an Akdeniz kıyılarında tral baskını var. Bu arada traldan sonra kofana da gene aktifleşti, lüfer de aktifleşti. Videom var, görmüşsünüzdür. Cik atarken yanımda zaten kefali götürüyor. Kiloluk da o kefal bu arada en az. Bayağı güzel bir kofana götürdü kefali. Bugün levrekler hakkında konuşacağız arkadaşlar. Önce şunu söyleyeyim. Yani levrek biliyorsunuz balıkçılar için yani elmas mı diyeyim artık, altın mı diyeyim, tuttuğumuz zaman böyle bize ayrı bir keyif veren bir balık. Yani ben açıkçası <laughs> levrek tuttuğumda bir hafta bana bir tane levrek tutsam onu yani verdiği o haz, o zevk bana yetiyor. Niye bilmiyorum ama levreğin yeri bende çok farklı arkadaşlar. Bir de burada belki çok fazla bulunmadığından, yani harika meralar daha önce çok daha fazla vardı ama yani şu son 1-2 aydır çok iç açıcı değil açıkçası durumlar. Daha geçen bir tane zıpırla ispenle kaçırdım. Yani bir hafta önce falan. Onun haricinde Haziran mı en son tuttuğum levrek. Şimdi zaten bu videoda da göreceksiniz tuttuğum levrekleri. O levrekler de zaten arkadaşlar Mayıs ayı, Mayıs, Haziran ayında aldığım levrekler. Onun dışında yani birkaç tane küçük ispenlek dışında levrek alamadım. Gördüm ama levrek var, dolaşıyor ama almıyor. Bir de burada bir eksik var. Hepiniz yani levrek, özellikle levrekçi arkadaşlar fark etmişlerdir. Karides yok, sahte karides yok, silikon karides yok. Oğlum bir türlü arkadaşlar artık benden mi kaynaklı bilmiyorum. Bir türlü çalıştıramadım buradaki meralarda. Yani atıyorum levrek dışında her şey geliyor. Sargoz didikliyor, kollarını bacaklarını parçalıyor. Kaya balıkları geliyor işte. Orfos falan, onları yakalıyorum. Onlara sıkıntı olmuyor da bir tür daha levrek ona denk getiremedim silikon karidesle. Neyse, çok fazla uzatmak da istemiyorum açıkçası. Önce sahtelerden bahsedeceğim. Ondan sonra biraz levrek hakkında bilgiler vereceğim arkadaşlar. Yani benim deneyimlediğim kadarıyla. Yani levrek nasıl bir balık, nasıl avlanıyor, hangi havalarda daha aktif, neler yiyor. Onlara birazcık açıkçası değinmek istiyorum. Şimdi önce melanurla başlayacağım arkadaşlar. Bu arada sol ve sağ olarak ikiye ayırdım. Buradaki sahtelerle arkadaşlar levrek alamadım ama kaçırdığım sahteler veya levreğin kovaladığı, hamle yaptığı sahteler olduğu için bunları da koymak istedim buraya. Yoksa benim levrekleri aldığım, yani çıkardığım sahteler sağ taraftakiler. Önce Şu melanurla başlayalım. Hanfish'in zıpırın melanuru. Bununla levrek aldım arkadaşlar birkaç tane. Yani zaten gördüğünüz gibi levreğin sevdiği renkler. Hem küçük. Levrek biliyorsunuz böyle lokmalık küçük balıkları yemeyi seviyor. Bunda zaten oynak görmüştüm. Oynağın direkt üzerine attım. İlk yakaladım levreği öyle yakalamıştım. Direkt zaten attım. Hiç de aksiyon vermeden yapışmıştı. Almıştım. Onu da göreceksiniz zaten. O zaman zaten boyun kameram da yoktu. Ama sahile çıkarttığımda çekiyordum telefondan videoları. Gene onlardan bir derleme yaptım size. Onları da birazdan zaten izleyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten Melanur'un rengi, yapısı gayet güzel. Ama ben şöyle bir ekstra bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Melanur ve Melanur gibi, bunu sadece açıkçası zıpırda söylemiyorum. Sahtelerde mesela şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Bal karideste mesela halka yok. Ben daha çok balık şeklinde olanlarda, böyle parlak balık görünümlülerde halka takıyorum arkadaşlar. Kendim şöyle ucuna bir halka ekliyorum. Yani aksiyon verdiğinizde daha güzel, daha kıvrak hareket ediyor. Daha böyle balık hareketi, küçük balık, yaralı balık hareketi yapıyor. Onun için ben Melanur'da tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani Melanur kullanıyorsanız buraya bir halka koyup halkadan geçirip klipsinizi çekerseniz, aksiyon verirseniz daha verimli olur sizin için diye düşünüyorum. Benim için daha verimli oluyor. Onun için melanurlarımın hep önünde böyle zıpırlarımın halka vardır. Evet, bunu geçiyorum. Şimdi geldik bal karidese. Bal karides de zaten videolarda göreceksiniz. Bayağı bir levrek aldım. Levrek ispende kaldım bununla. Yani zaten arkadaşlar <laughs> bal karides biliyorsunuz. Bir önceki zıpır videomda da bahsettiğim gibi yani bunun kandıramadığı bir avcı balık yoktur diye düşünüyorum. Yani bir ben herhalde kofana kaldı. Kandıramadım. Lüfer aldım. Yani kofana kaldı. O da zaten kofana da zaten lüferin büyüğü biliyorsunuz. Karides gibi zaten. Yani çok demeye gerek yok. Bir önceki videomda bahsetmiştim ama izlemeyen arkadaşlar için tekrardan bahsedeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu renk cezbediyor arkadaşlar balıkları. Yani avcı olan balıklar hiç dayanamıyorlar buna. Karides sanıyorlar. Onun için saldırıyorlar direkt. Hem küçük olması, hem şu içinde çıkarttığı, bilyelerini çıkarttığı sesler, hem verdiği aksiyon olsun. Aksiyon da güzel. Dümdüz atın sarın arkadaşlar. Yani merada balık varsa alırsınız. Ben öyle diyeyim size. Onun için yani benim LRF açıkçası levrek dışı diyeyim. Yani diğer balıklar için daha çok sargoz, kaya balıkları, çupra, bu ara çupra almaya başladım bununla bayağı.
Favorim bal karides. Tek geçerim yani şunu. Benim favori LRF maketim. Herkese tavsiye ederim bu arada. Hunfish 0 bal karides. Evet, bunu geçiyorum. Geldik en çok balık aldığım ve benim trofi silikonum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada paslanmış durumda şu an. Niye diyeceksiniz? Arkadaşlar bununla 3 kilo küsür levrek aldım, silikonum bu. Yani onu zaten videoda da göreceksiniz. Fotoğraflarım da var. Fotoğraf da koyarım. Yani bununla aldığım için onu hiç beklemiyordum çünkü öyle bir şey. Hiç beklemedim bir yerde. Yani arkadaşlar levrek böyle bir balık. Ondan da bahsedeyim. Yani levreği nerede alacağınızı bilemezsiniz arkadaşlar. Levrek kıyıya kadar sokulan, o dalganın tam böyle vurduğu, kıyının direkt böyle bitip hafif derinleştiği yerde yatan bir balık bu. Yani öyle söyleyeyim ben size. Onun için size tavsiyem şu. İlk tavsiyem. Yani sahtenizi direkt böyle yakınlaştı diye havaya kaldırıp çıkartmayın arkadaşlar. Yakına kadar, yani çekebildiğiniz kadar yakından çekin ve birazcık yavaş çekin yakında. Çünkü levrek genelde kıyı taraflarda, kayaların arasına, yani böyle sokulacağı, saklanacağı, kamufle olacağı yerlere yatmayı seviyor. Levrek diğer liça gibi veya kofana gibi uzun süre kovalayan ve saldıran bir balık değil. Yani benim gördüğüm kadarıyla öyle. Evet, kovalıyor mu? Kovalıyor. Ama onlar kadar çevik bir şekilde böyle peşine uzun süre kovalamıyor arkadaşlar. Pusuya yatıyor. Ondan sonra bekliyor. Bir anını kolluyor. Önünden geçen artık ne varsa alabileceği fırlıyor, alıyor. Evet, kovaladığı da oluyor. Ama daha çok bu şekilde avlanıyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi uzun uzadıya takip ettiğini ben görmedim. Belki aranızda görenler vardır. Hani öyle değil falan da diyebilirsiniz ama benim gördüğüm o. Benim deneyimlediğim o. Yani benim gördüğüm kadarıyla balık tutarken de deniz berrakken zaten gördüm arkadaşlar. Kocaman kayaların yanına koca koca levrekler yatmışlar. Pusuya atıyorsun atıyorsun mesela gelmiyor. Yani levrek öyle bir balık. Yani ne yapacağı belli olmuyor arkadaşlar bu balığın. Belki de bu kadar yani bize cazip kılmasının sebebi de o. Çünkü bilmiyorum, ben mesela liça yakalıyorum. Kilo üstü liça yakaladığımda yani bana yarım kiloluk levreğin verdiği o şeyi vermiyor. Mutluluğu vermiyor mesela. Yani öyle diyeyim ben size. Levrek gerçekten benim için yeri farklı. Bu da arkadaşlar silikon zaten biliyorsunuz. Atıyorsunuz. Ben daha çok arkadaşlar tekli silikonu tercih ediyorum. Burada mesela ya genelde eski usul çok avlanıyor arkadaşlar. Yani büyüklerimiz de aynı şekilde top arkası silikon. Evet, onunla da alabilirsiniz ama benim favorim bu. Yani bu da açıkçası Osaka'nın V8'i 5.5 gram olanı. Bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hunfish'in Sandeel'ı var. Onu da kullanabilirsiniz. Hem fiyat olarak da daha uygun. Ama ben Osaka'yı biraz daha tercih ediyorum. Niye derseniz arkadaşlar şu yapı gereği benim daha çok hoşuma gidiyor plastiği. Yani şu beyazlığı daha böyle bir parlak.
Ama berrak havalarda yani Sandeel Hanfish'in daha iş yapabilir. Açıkçası onun da kuyruk aksiyonunu daha çok seviyorum. Birazcık daha kuyruğu kısa gibi onun ama aksiyon çekerken Sandeel'ın daha çok hoşuma gidiyor. Ama ben hep bununla aldım arkadaşlar levrekleri. Yani Sandeel'la levrek almadım. Sandeel'la daha çok kaya balıkları aldım. Çünkü hep bununla levrek aldığım için hep bunu kullandım biliyorsunuz. Neyle biz daha çok balık alırsak onu kullanıyoruz. Öyle diyeyim ama dediğim gibi onda da gayet levrek alınıyor. Onu da tavsiye ederim size. Şimdi evet arkadaşlar, geldik sol taraftaki sahtelerimize. Bunlara levrek kaçırdığım sahteler arkadaşlar. Levreğin saldırıp da alamadığı sahteler. Yani bunun kuyruğunu açıkçası ısırdı. Çok yakında olduğu için levrek olduğunu gördüm. Dalganın içinde. Bu arada Lucky John'un bir silikonu. Bu da gayet güzel bir silikon aslında ama çok fazla kullanmadım açıkçası. Evet, bu son zamanlarda videolarımda görüyorsunuzdur. Liçe tutarken kullandığım su üstü. Şu an favori su üstüm bu. Fuji'nin Doc X'i 8,5 gram Absolute 0.14 arkadaşlar kodu. Eğer denemek isterseniz tavsiye ederim. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi çok gerçekçi zaten. Şöyle göstereyim. Gayet güzel. VTD zaten aksiyonuyla çekiyorsunuz, bunu biliyorsunuzdur. Ondan bahsetmeyeceğim şimdilik. Bu da arkadaşlar aynı şekilde. Bu da Hanfish'in baskını Bora versiyonu. Gördüğünüz gibi kefal gibi aynı. Bu da VTD ile çekiyoruz arkadaşlar. Bunda da bir levrek kaçırmıştım. Onun için bunları koydum böyle. Bunlardan çok fazla üzerinde durmak istemiyorum. Çok fazla bahsetmek istemiyorum açıkçası bunlarla çünkü yani başarılı bir şekilde levrek alamadım. Ama dediğim gibi levreğin saldırdığı sahteler olduğu için koymak istedim. Bunlar arkadaşlar şimdilik levrek aldığım sahtelerim. En çok aldığım birinci sırada Osaka V8, ikinci Hanfish 0 Balkarides, üçüncü de Hanfish 0 Melanur. Arkadaşlar aslında yemlerden bahsederken levrekten de ne yer bahsettim. Gene bahsedelim ama küçük balıklar yiyor arkadaşlar levrek. Yengeç yiyor. Olur da canlıya atıyorsanız ve canlı balık yakalayamadıysanız arkadaşlar, yani kayaların arasında yengeç bulabilirseniz yengeçleri de çok rahat alabilirsiniz. Yengeci de çok seviyor levrek. Onun haricinde midye seviyor arkadaşlar. Zaten söylememe gerek yok. Herhalde belki de en çok sevdiği şey zaten canlı karides. Karidesi çok seviyor. Buna dayanamıyor zaten. Balık karidesle de zaten almamızın sebebi o. Onun haricinde çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. Dalgalı havayı seviyor. Zaten videomda birazdan göreceğiz. Orada gayet hangi havalarda daha çok aldığını az çok fikir sahibi olursunuz bilmiyorsanız. Gelin o videoyu şimdi izleyelim.
11 Mayıs Cumartesi. Deniz gördüğünüz gibi arkadaki. Harika bir levrek havası. Bakalım. Levreğimizi aldık. Bal kardeste ilk levrek. Fena boyut değil. Neredeydin be sen? Harika ambarlamış. Sıfır yutmuş resmen. Maşallah yavruya ya. Maşallah. Sağ ol.